Son 1,5 dakikaya giriyoruz. Ben Red Pot çekiyorum.
Herkes bas çeksin kral.
Herkes çeksin Red Pot'unu, SC'sini, MC'sini. SC şu an geldi mi lan bavula? Alalım onları. Daha gelmiş.
Gelmiş mi?
Gelmiş. Bizim bahçenin önünde SC'ci de var. Bavul 2'den geçebilirsiniz. Birden. Onu da aldık. SC abi. Bas abi. STR SC'si olan basabilir. Red Pot önemli.
Petbot aynen herkes bassın bakalım.
Zıplamayı parti başkanı ben direkt okçu olarak koşacağım. Zıplar basarsınız orada. Son bir dakika.
Direkt koşacağız beyler. Ona göre. Çünkü parti güzeldi ya.
Direkt 60 kilimiz var ya banko. Var flash basın.
Zenci mutlu yedi.
Sen mi ettin?
Kaçıncı salak ya. Kaçıncı orospu çocuğu.
Seversen.
Şimdi var flash'ım yok benim ya. Yetişir mi?
15 saniye. Dur atladım buraya gitti.
Koşuyoruz.
Zoro parti başkanına. Zıpla. Bas direkt. Ha.
Az düştü. Çarları öldürün.
Aynen çarları öldürün abi.
Yarın bir dakika sana verdim. Hocam 2 dakika.
Öldürsen de.
Kanka tohumuna vursan da bir.
Kalkanlar tonu vursun aynen. Birazdan karşıya vuracağız. Kalkan bir ton vursun. Soldan kaçıyorum. Soldan kaçıyorum. Parti başkanı takip kanki. Aynı anda yere vurma. Çitlerden vuracağız özellikle. Zıpla. Vur.
Daha seri lütfen. Ölün sonra. Hızlı doldurmaya çalışmayın. Pot harcarsınız.
Yani kaos fazla.
Evet bayağı aman az. Soldan gidiyorum ben yine.
Güzel güzel cidden.
Kılıcınıza basın. 3, 2, 1 vur yere. Öldüm ya.
Güzel güzel.
Get nice yapacağım. Just party. 3, 2, 1 atla vur. Erken mi vuruyorum?
Ben yolda öldüm ya.
Parti başkanı takip. Aynı anda vurmazsak hiç bok kasamayız.
Hadi.
3, 2, 1 atla vur.
Oğuz Kağan yok mu TS'de?
Bilmiyorum. Bakmadım valla. Yarı hiç durdurmayın kanki. 3, 2, 1 atla vur diyecektim ama yolda kestiler beni ama.
Bizimki koydu çocuk.
Olanlar vursun da.
Pot ayarlamamışız sen sikeyim.
Sendeyiz.
3, 2, 1 atla. Ne mi öyle?
Kanka sağdaki çite git.
Öyle yapacağım. Sağdaki çite gidiyorum. Aynı çitin sağa. 3, 2, 1 atla.
Aynen böyle.
<coughs> Bu şekilde vuracağız sürekli. Encir olan da girsin bassın hemen yani. O vurduktan sonra mı? Ölmezseniz bir gidin basın. Tam da güzel ki geliyor. 3, 2, 1 atla.
75 gelmeye başladı amına koyayım.
Aynen benim de. Ya durdurmayın. Koşun demeyeceğim. Direkt arkamda olun. 3, 2, 1 atla. Güzelsiniz. İncirli olan incirde bassın oradan.
Çok iyiydi bu arada.
Hatırlatıyorum arada. Durdurmayın içeri. 3, 2, 1 atla vur. Çok güzelsiniz.
Bayağı iyi lan, 25-25 alıyor zaten.
Böyle böyle kasılıyor zaten ya. Hazır. 3, 2, 1 atla vur. Yani orospu çocuğu arkaya zelledi bizi.
Kanka DC yedin galiba da o şu an oranın oyunda.
3, 2, 1 atla vur. Öleceğim için erken atlattım. Ben kılıç basmayayım ya. Siz basın da.
Basma zaten, sen atıyorsun ya.
Çabuk düşüyorum ben yoksa. 3, 2, 1 atla vur. Çok güzelsiniz.
Bu sefer boşaldım.
Durdurmuyoruz çarı. Zamanla yarışıyorsun burada ya.
Evet.
Ya çekilin şuradan. Ananı sikeyim, yolda kesildik.
Bekledik, sıkıntı yok.
3, 2, 1. Atla vur.
Bir tur sağa vursana kanka. Bizi bekliyorlar sürekli.
Komut alsana sen.
Ben mi?
Al sana. Ben çok beceremem bu komut işini.
Ver bana.
Şöyle.
Geliyor mu sesim?
Geri geri. Al.
Kanka tut beni hazır. 3, 2, 1 atla bas kafana. Bas burayı temizle. Sürekli bizi buraya bekliyorlar. Öldür çarını yürü. Soldan gittim bir tur. Bekliyorum sizi ölmenizi. Aliko sen ölmeyeceksin.
Diyorum da.
Bekliyorum. Hazır. Bekle ben de hazır. 2, 1. Atla vur kanka. Hı. Tekrar devam et. Dümdüz dur. Koş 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 koş. Bak önümüze atladı onlara. Tamam temiz. Ananı sikeyim ben. Yürü. Tekrar yürü. Elim bende hazır. Bas kılıcını kanka. Hazır. Atla bas kafana. Burayı temizle. Burayı temizle. 5'i 6'yı şeye vur. Soldan gittim bir daha gel. Öldür çarını. Bekletme. Öldür. Ranger olan dediği gibi hani yere vurduktan sonra bassın. Elim bende hazır. Hazır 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 hazır. Atla bas kanka kafana bas. Temizle buraya bir. 5'e 6'yı ufakları şeye vur torunu. Kral en sola gelsene randoma.
Tam geldi.
Ben seni alamayacağım yoksa. En sola gelirsen göreceğim seni. Şey, elektriyor. Ha gördüm. Tamam aldım. Elim bende. Gidiyorum. Bas kılıcını. Sağ çit temiz. 2 1 atla bas. Güzel. En sağdan açtım. Bekledim Oğuz Kağan'da. Hazır. Bekle. İçeri giriyorum. Bekle. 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 Hazır. Bekle. Atla vur kanka. Irkı kaldırdın. Atla vur. Lan.
Yemedi. Bir tane vurabildim.
Çok kalabalıktı.
Bu çite vurdursan oğlum. Niye oraya kadar gidiyorsun?
Yok sağ piç hep bize geliyor ya. Elim bende hazır. Hazır. Atlı yok. O piç sürekli bizde kanka o yüzden. Vurun siz aynen oraya. Ölüm bekliyorum. Gel sağlı bir tur beklesene benim onu da. Bekle hazır. Elim bende hazır bekle. Vursunlar oraya. Tamam öldüler. Elinde 2. 1. Atla vur kral. Irk kaldırdın.
Ben niye kılıç basıyorum ki? Elim alışmış ya. Elim bende bir daha hazır. Bekle. Hazır. Hazır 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 hazır. Atla vur. Çok güzel kalkmadım ya.
Uzattım.
Tekrar gittik. Bekle bir tur önümüzdekiler atladı mı? Atladı hazır. Elim bende hazır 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 hazır. Atla bas kankacığım. Bu da güzel. Fena değil. Kafa bastım gittim. Desim bende hazır. 2, 1. Atlasana vur şu kafana. Vur. Tamam git geri sen toğuna vur.
Vur işte vur.
Vur. Vur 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 vur. Orospu çocuğu sürekli bana gelip gelip diyor, ben anlamadım ya.
Niki ne acaba?
Dikkat et şu. Bekle. Atlattı buraya.
Ben nasıl?
Desim bende hazır. Hazır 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 hazır. Atla. Atla vur kanka, ben öleceğim. Tamam güzel.
Ya ölürken peşinden bir parti götürdün ya.
Hı hı. Ufakları toğuna vur kalkar kalkmaz. Soldan gittim. Elim bende hazır. Ananı sikeyim, sol çok iyi lan. 2 1 atla bas kafana kanka bas. Bas. Bas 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 bas. Güzel. Gel şimdi sollu sollu gel. Canın çok bak. Gel ölmeyeceğim. Gel kankacığım. Gel.
User joined your channel.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Götürsen.
Gel gel sollu gel. Desin geldi hazır. 2 1 atla ırkı kaldırdım. Hadi.
Of güzeldi.
En solda aleykümselam. Gittim soldan bir daha. Elim bende. Sol atladı. 2 bekle. Irka girdim. 2 1 hazır. Atla bassana kardeşim. Bas. Çok iyisiniz. Uy. Güzel. Gittim sağa şimdi. Onlar sola oynayacak. Gel. Des mesafende dur kanka. Hazır. 2 2 2 2 2 2 1.
User left your channel.
Hazır. Atla bas. Çok iyisin. Devam. Yani sağa geliyor. Bir tur esnedim bana. Elim bende hazır. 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 Atla bas. Çok iyi. En sağdan gel kanka şimdi benimle. Mesafemde kal yani. Bekle. Bekle. Hazır. 2. Hazır. 1. Atla bas kanka. Irk. Çok iyi. Sola gittim. Mesafede kal. Hazır. İçeri gireceğim.
8 tane inceliyorum.
2 1. Atla bas. Öleceğim yoksa atla bas. İyi bari siz aldınız. Ya tekli ne bileyim amına koyayım. Burada tek tek adam da düşürmezsin. Desin bende hazır. Önümüzü temizlediler. 2 1. Encir de serbest hazır. Atla ırka vurdun kanka. Çok iyisiniz. Güzel.
Toğuna vursana ufakları. Ufakları toğuna vur. Kalkan vursun. Temizle. Güzel. Gidiyorum. Gidiyorum.
Aman olsak var ya. Sikerdik.
2. Bekle. Solun temiz. 2 hazır. Bekle. 1. Atla bir adım at öne vur. Bakma Mandrine göre kalabalık yine. Çok değil yani. Az. Sesim bende hazır. Öleceğim hazır. Atla vur. İyi bari düşürdük de öldük ama. Gittin. Red Ball falan unutmayın. Desin bende hazır. Bekle önüme atlayacak. 2. Kaldırdınız. 2. 1. Atla vur. Irka kaldırdın. Vur. Güzel. En sağdan gittim bir daha. Önümüzde sattı zaten. Temiz şu an önümüz. 2. Hazır. 2, 2, 2, 2, 2, 2, 2.
Çok güzel orta.
Hazır. Atla vur. Ananı sikeyim ya.
İçin arasından geçtim.
Soldan gittim. Hepsi sağa toplandı.
Çok iyi de ortası ha. Onların ton.
Gittim soldan. Elim bende. Yaklaş. En soldan açık al. Yaklaş. İçlerine giriyorum. Hazır. Bekle. 1. Atla vur. Irkı kaldırdım. Kalkmadı mı?
Düştük.
Ben daha iyi sanki.
İşte gidelim. Hazır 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 hazır. Hazır. Ananızı sikeyim. Gidin kanka düz vurun.
Git abi git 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 işte vur direkt.
Düz vur işte. Ben bekliyorum sizi monumentte. Güzel. Bekledim. Sağ çok fena geliyor. Elim bende hazır. Hazır. Hazır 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 hazır. Atla bas kafana. Bas. Temizle. Bas. Tamam bekle gelsin desin. Tekle atmış şeyler. Öndekileri. Hazır 2. Info ver 2. 1.
Daha var.
Atla. Gelir gelmez atla vur ırkı kaldırdım. Öyle durumda info verin. Bekledim bir tur. Önüm atlayacak. Atladı. Koştum. Elim bende hazır. 2. 1. Atla ırkı kaldırdı kanka. Bir adım öne at. Güzel. O da güzel. Kötü değil. Sola gittim. Bekle. Sola doğru açılın. Sağdan çok bir des geliyor. Bekle. Hazır. Öne, ortam ortaya gidiyorum. Hazır hazır hazır. Atla. Bir adım at öne vur. Oğlum çok iyiydi la. Tekrar gidiyorum. Nesim bende hazır. Önümüz temiz. Çabuk 2. Angel serbest. 1. Atladın. Irka vurdun kaldırdın. Güzel. Kötü değil. Bekle. Bekledin. Atlatacak buraya. Atlattı öldük. Gidin çite vurun ya kanka. Ya da ölmediniz. Bekleyin.
Aliko bu odaya gelenleri verilebiliyor mu?
Bekleyin.
Biz verebiliyoruz mu?
Verebiliyoruz.
Kayıt verin de adamlar mikrofon kapalıymış.
Koş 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 koş. Destler bende hazır. Atla bir adım at vur kanka. Ben öleceğim yoksa. Vur. Vur. Güzel kalktı.
Kim mikrofonu kapalı ki?
Oğuzkan'ın mikrofonu açmıyor.
Açık zaten.
Yetki verdin mi?
Yo zaten açıktı mikrofonu.
He, çıkmış.
Hocam bizi bitirdi.
Kanka desin bende hazır. Atla vur.
Hazır.
Güzel. Soldan gittim. Sağ çok sıkıntı ya. Nesin bende hazır 2. Bekle. Hazır 2. Sakın atlama 1. Atla vur kafana. Vur. Çok çabuk ölüyorum ki ben. Amına koyarım böyle işi.
<laughs> Boşuna mı verdim sana komutanı?
<laughs>
<laughs>
Koş düz.
Ben kasacağım.
Koş düz. Koş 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 koş. Atla bir adım vur. Vur. Öleceğim yoksa. O yüzden erken atlattım.
Erken atlatayım.
Kanka bir k canım kalmıştı.
Kendini öldürtmeyin artık.
Hazır.
Hoca ayıktı.
Hazır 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 hazır.
Özellikle.
Bekle. Atla vur kanka. Irk.
Of.
Bu çok iyiydi bu arada. En sağdan açtım.
Şunu övün de rahatlasın.
Yok adam iyiydi ama ben de iyi değilim ama. Koş önüne. Despen de hazır. Atlattı üstüne hazır. Atla bas kanka. Atla gelecek. Vay amına koydumun oğlu ya.
Sana da
Ölenler toğuna vursun kanka. Ölenler vur toğuna. Vur. Canlara baksana bizim amına. Bekle. Bir tur sağa atlatacağım hazır.
bir red pot çekiyorum.
Hazır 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 2. 1. Atla vur. Atlamadan düz koş vur. Düz koş vur. Adam orospu çocuğu gibi gelmiş bana tek oynatıyor. Ölenler bekledim. Soldan gidiyorum. Hazır elin. Bu çite vuracağız. 2. 1. Atla vur. Yok baba yemiyor. Düz gidin ya.
Ben yok şimdi var.
Tamam bekledin. Kimse yok ileride. Hazır. Atla kafama basar mısın? Atla bas kafama. Bas. Temizle bunları. Amına koyduğumuz salakları ya. Elim bende hazır. Bekle önüm atlatacak. Gitsin. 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 Hazır. Atla bas kanka. Irk. Güzel. Enciriniz varsa şey yaparsın.
Ender de vurun aynen.
Bekledin beni. Bekle. Bekle. Atlatacak arkaya hazır. 2. 1. Encir de serbest atla bas. Vur. Bu da güzeldi baba. Devam. En soldan açtım. Sola aç kendini kanka. Sade sattıracak. Hazır. Bekle. İçlerine girdim. 2. 1. Atla bas kanka. Irk. Çok iyisiniz lan.
Of, çok güzel katlamış.
Devam. Sağ temizlenmiş. Sağa gidiyorum. Hazır. Çit boş. Önümdeki dangalak birliği gördüm. Atlatacak o 2. Bekle. 1. Atla bak. Bas. Yere kalktılar şimdi. Bas. Devam. Ananı sikim. 4 sayfa mı attık? Devam.
<laughs>
Yok 30 sayfam.
Yok ben saydım kardeşim. Bereketi kaçmasın diye saymadım ama 4 sayfayı gördüm yani. Hazır 2. Kalktılar 2 1 atla vur. Lan ananı sikeyim ya. Gelmedi ki bana. Bekledim onu da.
Üzülme ya. Senin yerine de keseriz.
Sıkıntı yok kanka. Size kalsın. Desin ben de hazır. Yaklaştınız gördüm.
Aziz.
1. Atla bas. Ben bir tane vuruyorum ölüyorum.